Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jasmine Dolls. Yaklaşık 2 yıldır amigurumi bebekler örüyorum. Bu şekilde bebeklerimiz. Kıyafetler, ayakkabılar hepsi giyilip çıkarılabiliyor. Saçlar, göz işlemesi hepsini kendim yapıyorum. Şöyle göstereyim. Özellikle göz işlemesi çok uzun sürüyor ama örmesine nazaran bir o kadar da bitince zevkli oluyor. Sizlerle beraber bu bebeklerden örmeyi düşünüyorum. Tek tek göstererek adım adım hiçbir aşamasını atlamadan göz işlemesi dahil. Ama öncelikle göz işlemesinde basit nakış ya da işleme tekniğini bilmek gerekiyor. Ona göre bildikçe daha ilerleyebilirsiniz. Kıyafetlerde ve bebeklerde özellikle %100 merserize koton ya da %60 koton ip kullanıyorum. Saçlarda sadece polyester tercih ediyorum. Bazı saçlarda yine %100 koton olan saçlarımız da mevcut. Bebeklerin boyu yaklaşık 35 santim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hobi, terapi. Kesinlikle tavsiye ederim. Saçlarda normal ip kullanıyorum ama son iki bebekte özellikle polyester saç tercih ettim. Yine bunu sizlerle beraber nasıl eklediği, yani yaptığımızı, diktiğimi hepsini göstereceğim size. Ben diktim tek tek, şerit şerit. Birkaç yöntem denedim ama çok başarılı olamadım. Yine sizlere göstermeyi düşünüyorum. Yine aynı şekilde bu kıyafetleri de beraber dikmeyi düşünüyorum. Bakın. Gerçekten çok güzel, çok güzel bir uğraş. İnsanın bir hobisi olmalı bu şekilde ya da Sorularınızı videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ben size dönmeye çalışacağım. Önümüzdeki günlerde devamını yükleyeceğim. Yüklemeyi planlıyorum YouTube'a. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.